وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا. Yardım ve fetih geldiği zaman göreceksin insanlar efvacen, fevç fevç, topluluk topluluk, kabile kabile Allah'ın dinine girecekler. Fevç fevç, topluluk topluluk, büyük topluluklar halinde. Niye Allah bunu söylüyor? Hiç tefekkür ettiniz mi? Mekke'deyken uğraşıyorsunuz, bir tane adam iman edecek diye kılı kırk yarıyorsunuz, elli kere davet ediyorsunuz, gidiyorsunuz, geliyorsunuz, paranızı harcıyorsunuz, vaktinizi harcıyorsunuz da bir adam daha Müslüman olacak da davete kazandıracağız da o da bu yükün altına girecek de Allah'ın dini büyüyecek de, öyle mi? Bir tane adamı kazanayım derken beş seneni harcıyorsun. Bir tane adamı yetiştireyim derken on sene vaktini veriyorsun. on sene. Akıl almıyor. Bir senede yüz bin adamın bu dine girdiği. Ama güç varsa insanlar girer. Tıpkı bugün Suriye vakasında olduğu gibi savaş ilk başladı. Özgür Suriye ordusu aşağı, Özgür Suriye ordusu yukarı. Kimse ne için savaştığını bilmiyor. Demokrasi için insanları savaştırdılar. Sonra mücahitler gittiler, oralarda yapılanmalar yaptılar, millete din anlattılar. Artık Özgür Suriye ordusu içerisinden binler ayrılıp mücahitlerin saflarına girmeye başladılar. Aa bak böyle bir din varmış ya, bu tevhidmiş. İnsanlar bunun için buraya kalkmış gelmiş. Bu kadar sakallı kafayı yememiş, bombanın altına giriyor. Bu din nedir diye araştırmaya başladılar. Baktın ki fevç fevç, topluluk topluluk insanlar bu dine girmeye başlıyorlar. Dahası gelecek, sabredin. Sabredin, sebat edin. Müslümanların gücü ne kadar artarsa insanların bu dine girmesi de o kadar artacak. Bugün birazcık güç görüyorlar Müslüman. Birazcık, o da ufak yani, ne üç tane tank almışlar vay be. Sakalların tankı da var. Sakalların füzesi, roketi de var. Onlar beşara roket de atıyorlar, füze de atıyorlar. Ne oldu? Güç oldu ya. İnsanlar şimdi aa, ya zaten Müslümanız, la ilahe illallah diyoruz. Ha bunlarla ha bunlarla. İnsanlar için çok önemi yok ki Allah'a ibadet etmeyen, kullara ibadet eden insanlar için. O yüzden azlığınıza sakın aldanmayın. Bundan gerisin geri dönmeyin. Sabredin, bilin ki Allah'ın yardımı müminlere yakındır.